Makinemiz Beko ayak basmalı dikiş makinesi. Normal manuel çalışan bir makine. Şöyle gösterelim. Önce ipliğini takalım. Makinenin ipliğini makara yerine takıyoruz. Önce şuraya geçiriyoruz buradan. Sonra buradan karşıdan bu tarafa doğru geliyor. Sonra horozdan geçiriyoruz. Horozdan ileriden geriye doğru, yani önden arkaya doğru, arkadan öne doğru şöyle geçiriyoruz. Horozdan da geçtikten sonra baskı ayağına indiriyoruz. Tansiyon sıkıyor. Eğer tansiyon sıktıysa, ip sıkıştıysa doğru takmışız demektir. Baskı ayağı havadayken tansiyon bırakır, indirdiğinizde sıkar. Şöyle iplik bağından geçiriyoruz. Şöyle ki geçiremedik. Sonra şuradan iğne bağındaki yerden geçiriyoruz. Daha sonra da iğneden geçiriyoruz. İğne bildiğimiz aile dikiş makinesi iğnesi. Bir tarafı düz, bir tarafı yuvarlak. Düz tarafı makineye doğru bakacak, yuvarlak tarafı sola doğru bakacak, şu tarafa. İpliği iğneden geçiriyoruz. Geçirdik. Aldık ipi. Şimdi alt ipi şöyle yapıyoruz. Kapağı açıyoruz. Şurada mekiğimiz var, masuramız. Masura sarma yeri burası. Buraya masurayı takıyoruz. Şöyle. Kilitliyor. Buraya bastığımız zaman masura sarma kilitliyor. Şurayı gevşetiyoruz. Masura otomatik sarıyor zaten. Ayak pedalına bastığımız zaman. Şöyle masurayı sarıyor. Ondan sonra masurayı sardıktan sonra burayı açıyoruz. İpliği alıyoruz masuradan. İpin sarma şekli şu şekilde. Şöyle düşünün. Şöyle. Mekiği düşürdük masurayı. Alıyoruz elimize. Mekiği de alıyoruz. Takıyoruz. Geçiriyoruz. Buradan da geçti. Mekiğin sertliği bu olacak. Yani ne çok sert ne çok gevşek olacak. Küpeden tutuyoruz. İpi arkaya atıyoruz. Mekiği yerine oturtuyoruz. Daha sonra üst kapağı kapatıyoruz. İpi tutuyoruz. Burayı sıkıyoruz volan aynasını. İpi tuttuktan sonra bir tur çeviriyoruz. Alt ip yukarı geliyor. Şu şekilde. İki ip de elimizde. İpleri alıyoruz. Ayağa kaldırıyoruz. Arkaya atıyoruz ipleri. Kumaşı elimize alıyoruz. Yerleştiriyoruz makinenin altına. Başlıyoruz dikmeye.
Bu şekilde dikişi tamamlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu dikişin önü şöyle. Bu arkası. Dikiş atlama, boncuklama, iplik koparma yok. Hiçbir sorunu yok. Şimdi teyzelerimizin en çok sorduğu şey benim makinem penye dikiyor mu sorusu. Bu bildiğiniz penye, esnek kumaş. Bu pijamanın bacağı, yani bildiğiniz pijama bacağı, penye. Makinenin altına yerleştiriyoruz. Burada bir dikiş yapmıştım zaten. Arkasından bir dikiş daha yapacağım şimdi. Şu tarafı yapalım bu sefer de. Yerleştiriyoruz makinenin altına kumaşı. İndiriyoruz baskı ayağını. Başlıyoruz dikmeye. Kumaş çekiyoruz altından. Bu da penye dikişi. Dikişin önü şöyle. Dikiş atlama yok. Dikişin arkası. Burada biraz bordoya biraz siyaha dikmişiz. Boncuklama yok. İplik koparma yok. Hiçbir sorun yok. Makinenin tüm bakımları yapıldı. Güle güle kullanın.